Hiçbir doğal afetle karşılaştınız mı?
Biz yaşamadık ama yakınlarımızdan yaşayanlar oldu.
Peki hangi doğal afet?
Deprem.
E, Ne zaman gerçekleşti?
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi.
Saat kaç sularında?
sıfır üç sıfır iki sıralarında.
E, Peki nereleri etkiledi?
Marmara bölgesinde olmak üzere Marmara'dan İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi deprem.
Kaç saniye sürdü?
kırk beş saniye civarında.
Kaç şiddetinde gerçekleşti?
yedi nokta beş şiddetinde gerçekleşti.
Deprem anını biraz anlatır mısınız?
Yakınlarımızın anlattıklarına göre e, gece e, şiddetli bir gürültüyle uyanmışlar. Binanın sallandığını hissetmişler. Hızlıca e, dışarıya doğru koşmuşlar. E, bütün insanların dışarıda e, toplandığını görmüşler. Bu deprem büyük bir can ve mal kaybına sebep oldu. E, milletimizi büyük bir hüzne ve korkuya e, sevk etti. Yaklaşık on yedi bin civarında e, insan ölümü gerçekleşti. yirmi beş bin civarında da yaralı, pek çok da mal kaybına sebep oldu.
Allah kimsin?